Sensiz yaşamayı düşlemedim. Tek kırlarda olayım dedim, tek çöllerde. Artık yayladan da geçtim, dağdan bağdan da. Tek viranelikte olayım dedim. Meltemle dağıtır yüzünü yalnızlıklar. Uzak durduğunda bahçelerden, viran olur bahçeler. Ya da gün batışına baktığında, bu nedir dersin günün batması. Yine hasret kalırsın doğacak güne. Gözlerini, gözlerini kapattığında, daldığında uykuya, kızıl güneşim dersin, kızıl hasretinle için ürperir. Düşlerinde bağırır çağırırsın neredesin diye. Aşkıyım aşkıyım dökülen gözyaşın, aşkıyım aşkıyım. Geçen bu ömrün, biten bu ömrün. Yazan ve okuyan Hasan Aksu.